Herkese merhaba. dokuzuncu Nefes Kampımız başlıyor ve yine dolu dolu bir program bizi bekliyor olacak ve gün gün sizinle böyle paylaşıyor olacağız neler yaptığımızı, nasıl çalışmalar yaptığımızı. Keyifli izlemeler. Eliz Otel'deyiz. dokuzuncu Nefes Kampımızı gerçekleştiriyor olacağız ve burada Sultan hocamız, Hatice hocamız misafirlerimizi böyle karşılıyorlar.
Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Evet, buradan böyle giriş yapıyoruz. Herkes burada böyle kayıtlarını yaptırıyor. Evet, herkes burada böyle toplandı. Kayıtlarını yapıyorlar. Kayıtlarını yapan kişiler odalarına yerleşiyor.
Hepinize merhabalar. dokuzuncu Nefes Kampımıza dakikalar var başlamasına ve işte salonumuzu katılımcılarımız için hazırladık.
Evet.
Herkese merhabalar. Şu an misafirlerimiz kayıtlarını yaptırıyorlar. Çok heyecanlıyız. Herkese çok böyle dolu dolu bir kamp diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Evet, D J'imiz de. <laughs>
Herkesi bekliyoruz.
Hoş geldiniz.
Hadi yapalım.
Hoş geldiniz.
Değerli misafirleri, değerli R D T uzmanlarımız, değerli nefes koçu ve aktif yaşam koçu uzmanlarımız, değerli misafirlerimiz, dokuzuncusunu düzenlediğimiz nefes kampımıza hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bir arada olmak bizim için gerçekten çok büyük bir mutluluk, çok heyecanlıyız.
Cantürk hocamızı alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Benim gibi heyecanlı olan var mı? Böyle acayip bir heyecan. Sabah gelmeye başladınız. Böyle bütün gelenleri böyle görmeye çalışıyorum. Aralarda geziyorum. En uzak yoldan gelen bile sanki hiç yolculuk yapmamış gibiydi. Katılıyor musunuz bana? Bakıyorum böyle sizin oraya o kadar güzel ki o kadar enerjik herkes. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, çok güzel ses çıkıyor. Şimdi öbür tarafa geçtim. Hem sırt nefes kasları hepsi aktif olsun. Hareketleri her yapan kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Bizim ikinci kalbimiz. Kalbimiz durursa ölüyoruz, diyafram durursa ölü gibi yaşıyoruz.
Rahatlama nefesiyle başlıyoruz. Ellerimizi yana koyuyoruz. Evet, serbestçe bıraktık. Buradayken rahatlama nefesini yapacağız. Ver. Görebilenler var mı? Tekrar al.
Ormanla başladık. Niyetimiz vakfımızı büyütüp tüm ülkedeki çocuklara destek olmaktı. Okumak isteyen çocuklarımıza destek olmaktı. Ama sonrasında kötü ve zor bir durumu hepimiz ülkece yaşadık. Şubat depremini yaşadık hep beraber ve ülkemizden on tane şehir, hatta dünyadan birçok yardım geldi. E, tabii sivil toplum kuruluşları olarak biz de e, bu konuda desteksiz ve duyarsız kalamazdık.
Tekrar buluştuk. Buluşturana hamdolsun. Şimdi programda bahsedeceğimiz, yapacağımız çok şey var. Hızlıca ilerleyeceğiz. Ee, bu akşam sohbet tadında hani neler değişim bekleyebiliriz de ilham olsun istiyoruz. Çünkü buraya bizimle tanışın. İşte bu süreçte çok güzel deneyimler yaşamış arkadaşlarım var. Bu hocalarımı davet edeceğim. Onlarla sohbet edeceğiz. Işık tutsun. Ne tecrübeler yaşamış? Hangi alanda neler değişmiş acaba diye. Faydalı olacağına inanıyorum.
Ben şöyle oturacağım hocam. Mikrofon sende, dinliyorum.
Alarak durduk. Ve şimdi biraz sakin bir nefes alalım. Tut. Ver. Uzunca. Tekrar al. Tut. Uzunca ver. Rahatlayın.
Evet, elleriniz dua pozisyonunda, serçe parmaklarınızı birleştirin. Dua yapıyormuş gibi ama yere doğru olan şekliyle.
Bir bedenimiz var, Rabbim bize beden vermiş. Bu bedene nasıl bakıyoruz? Çoğumuz her şeyi bedenden ibaret zannediyoruz. Ben yıllardır böyle yaşadım. Çünkü matematik kafayla büyümüşüz, hani ruh kavramını benden başka bir şeymiş gibi düşünüyorum. Nefsin hakim olma durumunun zirvesi bu. Ciddi söylüyorum. Umarım anlatabiliyorsunuz. Bedeni her şey zannediyoruz. Beden böyle yakışıklı, karizmatik olunca iyi zannediyoruz. Yani asıl olan ruhtur. Ruh yaşlanmıyor, beden yaşlanıyor. Güzelliklerin hiçbiri kalmıyor değil mi? Yakışıklılık falan kalmıyor yani. Ama ruhta yaşlanmak yok. Bunu hissetmişsinizdir hepiniz. Harp okulu yıllarında öğrenciyken böyle çok önce mezun olmuş kişiler gelirlerdi. Ziyarete gelirler okulu. O esnada bize de böyle bazen öğrencileri numunelik öğrenciler var. Ben de sporda başarılı olduğum için beni çok kullanırlardı böyle. Bir general gelince karşısına oturturlardı falan işte. Harbiyeli bu. Bu model oluyor falan gibi. Mihmandarlık görevi verirlerdi işte okulu gezdiririz. Böyle seksenin yaşın üzerine gelmiş insanlar. Generaller, emekli generaller, albaylar falan. Okul sıralarına gelince okul yaşlarındaki gibi birbirlerine el şakaları, eşek şakaları yaptıklarını gördüm. <laughs> Tamam mı? Dedim ki ruh yaşlanmıyor yani. Hakikaten o, o yıllara dönüyorlar yani, tamam mı? Diyafram çok acayip bir kas. Bak tam orta yerde, adı denge kası zaten. İkinci kalp. Şimdi bu diyafram niye çalışmıyor? Çalışmayınca ne oluyor? Diyafram şunu yapmazsa çok hava almak istediğinde şunu yapıyorsun. Çünkü aşağıya dolduramıyorsun, yukarıya doldurmaya çalışıyorsun ve bu senin öfkeli gibi olmanı sağlıyor. Toplumdaki en yaygın hatalardan bir tanesi. Oturma organını kullanmıyor.
Devam, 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 iyice devam, iyice devam. Biraz daha gayret, çok iyi gidiyorsunuz. Bir buçuk dakika oldu. Eğitim ve Yardımlaşma Vakfı olarak nefes kamplarında sattığımız bütün ürünlerin geliri vakfımız bünyesinde okuyan çocuklarımıza gitmektedir.
Everything feels so abstract. It's complicated. What you say, the way you act. Well, it makes me so confused. I don't know.
Uzmanlarım, nefes koçlarım, misafirler. Lütfen salona gelir misiniz?
Hocamın karşısına. Pardon, müsaade edersen sizi böyle alayım. Hocamın karşısına. Tamam. Karşılıklı olacağız. Birbirimize karşılıklı. Şimdi salonda herkes hissedebilir. Bu çalışmayı her ne kadar Nurettin Hocam yapsak da sizlerde de bir fikir yapıp arkasından bir çalışma yaptırmak istiyorum herkese. Yani inşallah herkese katkı olacak bir çalışma istiyoruz. Bunu bir tık daha karartabiliriz ışığı. Hafif loş ışık daha güzel olur.
Azərbaycanda tanıtmaqdan qürur duyuruq. Sizə təşəkkür edirik. Allah razı olsun. Keçən kampa iki Azərbaycanlı gəlmişdik. Bu kampa on üç Azərbaycanlı olaraq gəlmişik.
Olmak benim için büyük mutluluk. Herkesi tebrik ediyorum.
Tebrikler maşallah.
Eğitimi için katılımcı sayısını söylüyorum. altı yüz otuz altı kişi. Başlıyoruz.
Heyecanla veriyoruz. Nefesler tutuldu.
Filiz'i! Tebrikler Filiz Hocam. Tebrikler.
Enerjiler gidince ciddi bir değişim bekleriz. Hem Sinan hem de aile Genel manada bu enerjiler, etkilenen her şeyden çünkü negatif enerjinin üzerinden kalktığını göreceğiz. Şöyle bir hayalimiz var. İlk günde konuşmuştuk. Diliyoruz, istiyoruz ki inşallah şikayet etmek yerine adım atalım. Ben kendim bildim öyle uzun süredir eğitimle alakalı hep şikayetlendim. Dünyada da şikayetlendim. Eğitimin temelinde ahlak olmalı, işte insanlarımızın milli manevi değerlerimizi çocuklarımıza aşılamamız diye hep dertlendim, şikayet ettim. Sonra dedim ki şikayet edince ne oluyor? Bari bir şey yapalım. Dedik ki bir okul inşa edelim, örnek okul olsun, cazibe merkezi olsun ve hatta şöyle, çocuklarımızı Allah'a çok şükür özel okulda okutabiliyoruz ama herkes okutamıyor. Yani çok ciddi şeyler, doğru mu? Gerçekten çok muhteşem, zehir gibi gençlerimiz, çocuklarımız var. Ellerinden tutalım. En iyi özel okullardan daha iyi bir özel okullarımız olsun ve bu zehir gibi çocuklarımız ücretsiz okusunlar. Yani madem bir şey yapıyoruz, vakıf olarak her şeyini karşılayalım diye hayallerle yola çıktık. Sonra bu işin sadece okul olmayacağını, aslında toplumda çok ciddi ihtiyaçlar olduğunu fark ediyoruz. Sadece öğrencilerimizin okulunun yanında onlara spor kompleksleri, sporla da bağdaştıralım. İşte dün yenildik, üzüldük değil mi maçta? Allah'a hamdolsun oraya kadarmış, nasip meselesidir her şey. Ama her alanda da iyi olalım istiyoruz. Her alanda Müslümanlar iyi olsun, Türkiye ülkemiz iyi olsun istiyoruz. O yüzden onları oraya da kanalize edelim istiyoruz. Yeni ihtiyaç sahiplerimiz var. Birçok yerde tabiri caizse aşevleri yapmak istiyoruz. Yine birçok ailemize, bunlar arkadaşlar burada konuşuyoruz ama ailemizin bir parçası çünkü. Aileler nereden geldiğini bilmesinler. Ama kapıların önünde bulsunlar ihtiyaçlarını istiyoruz. Bu ciddi bir yapılanma gerektiriyor. Bütün bu yapılanmalar için işte bir külliyemiz olsun istiyoruz. Şu an gönüllü çalışan bir sürü kardeşimiz var. Allah hepsinden razı olsun. Bakın vakıf faaliyetlerimiz bizim inanılmaz güzel gidiyor. İşte gördüğünüz vakıf standımız hepsi sadece vakıf yararına ve orada çalışan arkadaşlarımız sadece vakıf yararına, hiçbir maddi çıkar gözetmeksizin. İşte orada bir şeyler satılmasına vesile olan malzeme getirenlerin hepsi sadece vakıf yararına, hiç kimsenin şeyi yok. Ve tabii ki oradan gelen gelirlerle bir şeyler oluyor.
Satılacak ürün tamamen hayır vasıtasıyla. Bu yeni yapılacak külliyenin aslında temelini oluşturacak bir katkı olacak. Yani buradaki değeri bilmek gerekiyor. Aslında ürün değil buradaki değer. Oradaki temel atılacak maddi güç diyebiliriz buna. Hepimiz için inşallah hayırlısı olsun. İnşallah hızlı bir şekilde külliyemizi yaparak faaliyete geçmek istiyoruz. Hocalarım, burada bulunan herkesten Allah razı olsun. Bugünkü mezatımıza katılan herkesten Allah razı olsun. İnşallah hayırlı bir şekilde bunu yapıp başarmayı ve faaliyete geçmeyi Allah hepimize nasip etsin.
Amin. Şimdi yol aldık.
Ee, şu
iki yüz kırk dört, iki yüz kırk, dört yüz seksen sekiz bin lira şu an itibariyle elhamdülillah.
cepte. Evet. Elhamdülillah.
Şöyle bir şey de salona giriş çıkışlar olmasın lütfen. Işıkları birazcık loşlaştırabilirsiniz size zahmet.
Şimdi burada üç gün birlikte aynı havayı soluduk. Birbirimize nefes olduk, birbirimize enerji olduk. İyi ki varsınız. Rabbim hepimizden razı olsun. Şöyle birbirimize hizmet edelim. Sağındaki, soldakine, müsait olan herkes şöyle sadır sadıra. Bu güzellikleri arttıralım, perçinleyelim, mühürleyelim inşallah. Rabbim cümlenizden razı olsun. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, İnşallah on yedi Temmuz'da yeni yirmi bir günlüklerimize online olarak başlıyor olacağız. Ben de çok özledim nefes çalışmayı. Sizlerle birlikte inşallah on yedi Temmuz'da görüşüyor olacağız. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.
Nefes kampı sizin için nasıl geçti?
Nefes kampı benim için enerji depoladığım e, çok özel, önemli üç gün oldu. Öncelikle m, diyaframımı çalıştırmanın ne kadar önemli olduğunu anladım. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Nefes kampı sizin için nasıl geçti?
E, ruhumuzu ve bedenimizi böyle hissettiğimiz, kucakladığımız, e, aynı zamanda samimiyetli, bol enerjili, e, pozitif bir kamptı. Teşekkür ederim herkese.
Biz teşekkür ederiz. Nefes kampı sizin için nasıl geçti?
Nefes kampı dediğiniz gibi nefes almaya gelmek isteyenlerin ve isteyenlerin, arayan herkesin gelmesi gereken bir yer. Muhteşem havası, ortamı, duygular, ortak paydada buluşmak. Kim kendini arıyorsa buraya gelsin. Ben çok memnun kaldım. Bir dahakine yine fırsatım olursa muhakkak burada olacağım Allah'ın izniyle. Hiç durmayın, bir an önce gelin. Bunu paylaşın. Gelin, bu topluluğun bir parçası olun. Kendinizi burada aradığınız her şeyi burada bulacaksınız.
Çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Nefes kampı sizin için nasıl geçti?
Selam. Nefes kampı benim için muhteşem geçti. Ee, üzerimden bir ton yük kalktı. Ee, nefes aldığımı hissettim gerçekten. Ee, nefeste tıkanıklıklarım vardı. Nefes alıp vermede zorlanıyordum. Koçluğa başladım ama koçlukta e, derslerde böyle ağırlıklarım vardı. E, nefes almamı engelliyordu. Üzerimdeki o ağırlıkla bu nefes kampında gittiğini şu anda hissediyorum. Hafifledim. <laughs> Ayaklarımdan <laughs> çıktı gitti. Ee, Rabbim herkesi e, bu şifa alanında buluştursun ve dünyamız daha da güzelleşsin. Gerçekten nefes alıp verelim inşallah.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Nefes kampı sizin için nasıl geçti?
Öncelikle merhabalar. Harika bir deneyim oldu benim
İçin ben onuncu dönem aktif yaşam ve nefes koçu Hazal Anka. İlk defa bu sene dokuzuncu düzenlenen nefes kampına katıldım. Hani Bilal Hocam ve harika R D T uzmanları, tüm nefes koçları arkadaşlarımızla tanışma, yakından bağ kurma şansı kazandım. Hani ilk günden bugüne kadar her anlamda yediğimiz, içtiğimiz, bulunduğumuz her yer çok güzeldi ama benim için en önemlisi, e, ruhsal bir doymaya ulaşmaktı. Çok güzel. Hani nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Eğer bu hayatta siz de birinin hayatına dokunmak beni mutlu ediyor diyorsanız ve buna da kendinizden başlamak istiyorsanız, e, doğru yer burası. Ölüm ve yaşlılık dışında her şeyin çözümü var. Hayat bir nefesle başlıyor ve bir nefesle bitiyor. Doğru nefes almak, güzel beslenmek, güzel düşünmek ve hissetmek için doğru adrestesiniz. Bilal Hocama, ekibine, tüm hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki gelmişim.
Biz teşekkür ederiz. Nefes kampı sizin için nasıl geçti?
Ben arkadaşlarıma destek olmak için gelmiştim. Onlara e, moral yanlarında beraber e, etkileşim olması için gelmiştim. İlk başta sadece benim için dinlenmekti. Ama etkinliklere, e, programlara katıldıkça e, çok etkilendim. Çok e, bambaşka bir boyuta geçtiğimi söyleyebilirim. Bilal Hocam ve diğer e, hocalarım sayesinde. Hepsi çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Çok e, olumlu elektriklerin, enerjilerin alındığı bir gündü. Mutluyum, iyi ki gelmişim.
Çok teşekkür ederiz. Nefes kampı sizin için nasıl geçti? Nasıl bir kamptı?
Öncelikle çok güzeldi. Ee, buraya gelme sebebim e, bir farklı yerleri görmekti. Bir de Bilal hocamız ve Nagihan Hanım'la e, birebir tanışmaktı. E, fakat farklı bir duygu yaşadım. E, Nagihan Hanım'ı ve Bilal Hoca'yı görünce mutlu oldum ama beni daha çok mutlu eden şeylerden biri buradaki arkadaşların hepsinin yüzündeki güler yüz e, ve başından sonuna kadar o kadar mutlular ki sanki her zaman tanışıyormuşuz gibi ve bunu başından sonuna kadar yaşadım. Ve diğer bir e, kampı kesinlikle dört gözle bekliyorum. Ve kesinlikle herkesin gelmesi isterim. E, gelemeyen kişilerin de gerçekten o mutluluklarını yaşamaları için e, inşallah burada olurlar diyorum. Ben her şey için çok teşekkür ediyorum. Bir de gerçekten bulunduğumuz yer çok kaliteli bir yer. Yani sıradan bir yer de değil. E, onun için oteldeki insanlara da teşekkür etmek istiyorum. Sahiplerine de teşekkür etmek istiyorum. Cennet gibi bir yer. Ee, iyi ki de gelmişim. Ee, öncelikle Bilal hocamıza, sonra e, eşi Nagihan Hanım'a ve tüm diğer arkadaşlarıma gönülden çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum.
Biz de teşekkür ederiz. Nefes kampı sizin için nasıl geçti?
Öncelikle merhaba. Nefes kampı nasıl geçti? Muhteşem bir duygu. Çünkü insanların enerjileri, birbirine geçirdiği pozitif enerjiler muhteşem bir şey. Nefes koçları olsun, R D T uzmanlarımız olsun. Bu ailenin içinde olmak insanı Büyülenmiş gibi hissettiriyor. E, pozitif enerjileriyle içimizde farklı duygular oluşturuyor. Bir de hani, e, koçluk sertifikası almak, bu kampta olmak, e, bu ortamda bu enerjiyi hissetmek çok farklı bir şey. Çünkü takdir edilmek çok güzel bir şey. Bu enerjiyi insanların birbirine kendi alıyormuş gibi yansıtması harika bir duygu bence. Kampımız çok güzel geçti. Oda arkadaşlarımız çok güzeldi. Ee, yemek yerken bile, ne bileyim bir bardak çay içerken hiç tanımadığınız insanlarla gönül bağı kurmak ve o duyguyu hissetmek, e, ayrıcalıklı bir şey. Bu ayrıcalığı bence herkesin tatması gerektiğini düşünüyorum. Oda arkadaşlarımız olsun, diğer insanlar olsun, kimse birbirine yabancılık çekmiyor. Sanki herkes kendindenmiş gibi davrandığı için ayrı bir mutluluk veriyor size. Bu enerjiyi gerçekten herkesin yaşamasını çok isterim. Kampımız da çok güzeldi, odamız çok güzeldi. Buradaki ortam da çok güzel, doğal bir ortam. Herkes mutlu ayrılıyor. En güzeli bu. Bu duyguyu hepimizin tatmasını çok isterim.
Çok teşekkür
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ayrıca Aslı Hocama da bir bana vesile olduğu için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum.